Uzakta bir göl manzarasında saklı rengimiz. Mavi ile siyah arasında her seferinde farklı bir ton. Şu rüzgarla titreyen gelincik kadar narin hayallerimiz. Aslında bir masaldan çıkmış gibiyiz hep. Kan revan içinde kırlarda durmadan koşuyoruz. Hiç kesilmiyor nefesimiz. Kah kanatlarında yol alıyorum fezaya, kah soluğun iliklerime kadar frezya. Ama niyeyse hep gülerken yaşlı gözlerimiz. Üryanlık da bir kostümdür aslında. Seyrederken narin gelincikleri, hüznünden ziyade rengine ve güzelliğine kapılır o yarım yamalak çıplak bedenimiz. Uzakta bir göl manzarasında hep yeniden diriliyoruz, zamansız ve mekansız. Tamamlanıyor esrimiş eksikliğimiz. Mavi ve siyah manzarada kalsın şimdi. Kırmızıdır aslında hep bizim rengimiz. Bu hayatta olmasa da bir romanda mutlaka. Bu defa gölün kenarında söner bizim de kandilimiz.